Merhaba sevgili oğlaklar. Maddi konular bugün ön plana çıkacaktır. Özellikle iş hayatındaki parasal meselelerle ilgilenmeniz mümkün. Eğer gayrimenkul alımı veya satımı ile ilgili faaliyetlerde bulunursanız maddi açıdan karlı çıkabilirsiniz. Bugün 14 Kasım 2014 Cuma, Venüs günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen ay son dördün fazında olacak. Bir süredir üzerinde çalıştığımız bazı iş ve projelerimizde şartlar daha belirgin hale gelebilir, sonuç alabiliriz. Aslan Burcu'ndaki Jüpiter, Akrep Burcu'ndaki Güneşle kare açı yapacak. Kendimizi ortaya çıkarma ve dikkat çekme isteğimiz yoğunlaşırken, yaşamın keyifli ve eğlenceli yönlerine doğru da çekilebiliriz. Fazla özgüven, gurur ve kibir yaratabilir. Aşırı iyimserlik ve cesaret fazla risk almamıza da neden olabilir. Kişisel zevkler, içme ve para harcama dürtülerimizde aşırıya kaçabiliriz. Çevremizden ve sevdiğimiz kişilerden aşırı ilgi ve sevgi bekleyebiliriz. Sahip olduklarımız yetersiz gelebilir. Özel ilişkilerimize sahiplenici, kıskanç ve talepkar olmamız da mümkün. Duygusal dengemizi korumaya çalışmalıyız.